Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir server açacağız. Bakın şu, şu bizim Baran'la yaptığımız server. Siz size video atıyoruz ya. Baran atıyor onu, ben atmıyorum. Atamıyorum yani. Yeni bir server açacağız da ben nerede açılmasını bilmiyorum lan. Neyse. Hadi oğlum gir gir. Bak. Survivor play. Ha, tamam tamam. Türmezdi sırada. Geliyorum. Bir de bok çıkıyormuş. <laughs> Arkadaşlar şöyle. Lan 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 lan. Arkadaşlar yalnız çok gerçekçi değil mi? Çok gerçekçi değil mi? Çok gerçekçi değil mi abi? Arkadaşlar çok gerçekçi, yemin ediyorum. Çok gerçekçi abi. Şöyle geçsene lan.